Yıllardır sadece sekiz Mart'larda değil, her gün bu mücadeleyi veriyoruz. Haklarımızda eşit, kararlarımızda özgür bir dünya için her gün mücadele ediyoruz. Ne yazık ki, ne yazık ki iktidarın kadına karşı gerici politikaları her gün öldürülmemize, katledilmemize, şiddete uğramamıza, mobbinge uğramamıza neden oluyor.
sekiz Mart kapitalizme, sömürüye, gericiliğe, hak, baskı ve şiddete karşı duran dünya emekçi kadınlarının günüdür. sekiz Mart yüz altmış dört yıldır kadınların erkek egemen sisteme ve kadınları eve mahkum eden anlayışa karşı kadınların birlik ve mücadele günüdür. A K P'nin kadına karşı şiddet ve cinayet sicili bu denli bozukken şimdi de İstanbul Sözleşmesi'ni tartışmaya açmakta, kadının adından, kadının adından dahi rahatsız olan gerici ittifaklarıyla kadınların daha fazla şiddete maruz kalmasına ve katledilmesine ön ayak olmaktadırlar. Kadın erkek eşitliği sadece kadınların sorunu değil, uygarlaşmada bir eşiktir. Kız çocuklarının okumalarına ayrıca önem veren, onları sosyal hayata katan, onlara dünya ülkelerinin birçoğundan önce seçme ve seçilme hakkı vererek eşit bireyler olduğunu ilan eden Mustafa Kemal Atatürk ve yol arkadaşlarının kurduğu cumhuriyete yakışmayan bu tabloyu değiştirmek, Cumhuriyet devrimlerini rotası kabul eden her yurttaşın görevidir.